Arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Oynamayı en beceremediğim desteden oynamayı en çok becerdiğim desteye doğru her bir desteğiyle maç atacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar, benim oynamayı en beceremediğim deste domuz binicisi destesi. Yani fişekçi mişekçi de var zaten, fişekçiyle aramdaki münasebeti biliyorsunuz. Ben domuz binicisi destelerini beceremiyorum. Özellikle 2.6'yı hiç oynayamıyorum. Çok kötüyüm. Hatta geçtiğimiz aylarda yayınlarıma gelenler varsa oynamıştım orada. Çok kötüydüm. Onun dışında XY destesiyle ortalama oynuyorum arkadaşlar. Hani öyle ne çok iyi ne çok kötü, ortalamaya yakın. Ama en çok oynamayı sevdiğim ve en pro olduğumu düşündüğüm deste. Tabi bunda da o kadar da iyi değiliz. Kraliyet destesi. Hani en azından nihai oluyoruz yani en kötü ihtimal. Evet, şimdi arkadaşlar bu domuz binicisi destesiyle ilk maçımıza başlayalım diyeceğim ama bu arada topçu birliğini kullanacağım. Topçu birliğinin gücünü de merak edenler vardı. Hadi bakalım maçlara başlayalım. Maçımız başladı. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala da abone değilseniz abone olsanız gerçekten çok mutlu olurum. Beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Ha. Ulan önceki videoda arkadaşlar o kadar çok yanlış konuşmuşum ki hani bayağıdır video çekmiyoruz çekmiyoruz. Dilim çok sürçmüş. Yani o yüzden de özür diliyorum herkesten. Arada bir böyle dilim sürçüyor maalesef. Kusura bakmayın. Aha, ana kulesini açtı ya abi, son anda ana kulesini açtı ya, inanılmaz. Neyse, fişekçiyi koruyacağım arkadaşlar bu arada, o fişekçimizi korumamız lazım. Hiç de sevmiyorum ama yani sonuçta bizim elimizde, bir şekilde koruyalım yani, değil mi arkadaşlar? Şimdi şunu iskeletleri de atacağım. Biraz baskı kuralım arkadaşlar. Oha. Hem cadı hem şey oynuyor ya adam. Büyücü oynuyor. Biraz garip bir destesi var. Depreme attım vallahi, elim başka kart yoktu elime gelen. Tamam, Tesla'yı şöyle dikelim. Aslında burada evrimli Tesla daha çok işe yarıyor gibi geliyor bana ama. Oğlum bu kuleye mi fokus oldu ya? Heh, tamam. En azından o tomruk işe yaradı. Bence evrimli Tesla çok güçlü. Bu destede daha da güzel oluyor. Ama maalesef evrimli Tesla'mız yok. Zamanında gelmişti. Almadık. Biraz pişman oldum açıkçası o evrimi almadığımı. Tamam, o fişekçiye bir şey yapmayacağız. O fişekçi zaten tek yiyor topçudan. Bu yönden çok güzel bak. Topçu gerçekten hani orada normalde bir şey falan atmamız gerekiyordu ama topçu iyi savunuyor. Hatta bu deste arkadaşlar, pardon, bu kule birliği bence en çok balıkçıda işe yarıyor. Ya balıkçılı destelerde işe yarıyor. Ya balıkçıyı şöyle ortaya çekiyorsunuz. İki tarafta vuruyor pot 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 pot. Hop anında eriyor bu arada, adam da şeyi kaçırdı. Neydi onun adı? Alev topunu kaçırdı. Şöyle baskı kuralım birazcık daha. Belki bir şeyler atar ekstradan. Tamam, atmadı. Şövalyeyi atalım. Güzel, 2x'e de giriyoruz bu arada. Nerf Al Minero. Klanın adı buymuş. Galiba Nerf Miner'ın İtalyanca hali falan mı bu? Bilenler var mı arkadaşlar? O ne lan öyle?
O ne değişik bir kasırgaydı. Şimdi şunu önden atmak istiyorum. Çünkü adam alev topu atıyor maalesef. Bir tane daha vur fişekçi. Süpersin. Koruyalım fişekçiyi de. Bak evrimli fişekçi kuleye vurduğu zaman hayvan gibi hasar vuruyor arkadaşlar. O yönden gerçekten sağlam kart yani. Bayağı sağlam kart. Öldürmesi sıkıntı. Hani okları falan yoksa rakibin gerçekten ölmüyor. Bak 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 nasıl dayanıyor. Bak bak şuna bak. Adam büyücü atmasa utanmasa daha vuracak yani. Kuleyi indirecek. 804'e inmiş. Lan fişekçi, ben de hala kızıyorum ya fişekçiye. İnanamıyorum. Tomruğu da attım. Şey atar diye, iskelet ordusu atar diye ama atmadı. Şimdi attı arkadaş. Tamam, yine fişekçiyi şuradan atıyorum. Kuleden uzak dursun. Ah, aferin. Tesla'yı da attık. Onu iyice sağlam aldık ya. Şuraya sadece iskeletler yeter bence. Arkadan da atmış. Niye arkadan attıysa. İşime gelir. Tamam, şövalyeye gelin. Uf, tam da işte bombasını... Oğlum ne yaptınız lan siz? Ana alev topu atınca unuttum arkadaşlar ben adamın şeyini ya. Neyse deprem atalım artık, oraya şey atsa bile. <laughs> Kasırgayı kaçırdı. Tamam. Biz de trolledik sonunda ama adam da trolledi. Hadi bakalım ikinci maça geçelim. Orta derecede oynadığım desteğiyle. Arkadaşlarım ikinci maçımızdayız. Gerçekten orta derecede oynadığım deste. Hani bu desteyle ne çok iyiyim ne çok kötüyüm. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım. Düşünsenize hepsi orta oynadığımda kötü oynadığımda kazanıyorum. Kaybette bile kaybediyorum, birazcık üzücü olur açıkçası. Ya onu da tabii şansa bağlı. Hani anti miyiz değil miyiz her şeyi bilmiyoruz tabii. Orada acaba hiçbir şey atmasam ikisi birden öldürür mü? Yani öldürür herhalde arkadaşlar. Bak bak iki tane şey vurunca çok güçlü oluyor arkadaşlar ya. İki tane topçu vurduğu zaman. Hatta özellikle düşük liglerde iseniz arkadaşlar. Bu düşük liglerde bence çok işe yarıyor bu topçu. Hani rakipler mega şövalye oynuyor. Oo, sakin ol lan, altlara bir ikisi attık la. Aa, sakin ol. Hani rakipler mega şövalye oynuyor. Ağır ağır kartlar oynuyor. Ortaya çektiğiniz zaman bence bayağı güçlü oluyor bu kart. Bu kule birliği kartı. Tamam hocam, sakin ol. Sakin oynayalım. Hasar olarak gerideyiz. Zaten kule birliği olarak da canı az bir birlik. Hatta en düşüğü galiba topçu, yanlış hatırlamıyorsam. Hançer düşesi mi daha düşüktü arkadaşlar, topçu mu? Ha, topçuydu değil mi ya? Bence topçuydu. Şuraya şimdi şöyle bir şey yapacağım. Tesla'yı da atacağım şuraya. Hı. Tamam, Tesla'mız onu öldürecek. Ruhu biraz arkadan attık ya. Tüh. Ruhu kötü attım ama Tesla indirdi oraya. Güzel. Bayağı vurduk kulesine. Yani ben aynı hamleyi bir daha yapmayacağım belli. Neden öyle bir şey yaptı pek anlamadım.
Tamam. Bak solu bıraktım. Hiçbir şey atmadan şövalye orayı indiriyor. Güzel. Ben bu birliği sevdim arkadaşlar ya. Bence siz de oynayın. Hatta geçen Lucas Gamer diye bir tane e-sporcu var biliyorsunuz. Bu topçu birliğinin çok güçlü olduğunu söylüyordu. Bir an önce nerflenmesini falan <laughs> söylüyordu yani. Bazı kısım da var. Bence bufflansın diyorlar onlar da. Onlar da bence başka bir şeyde. Bence bufflanmasın. Şu an gayet dengeli. Oyundaki bence şu an kartların, kart demeyeyim de. Kule birliklerinin hepsi bana şu an dengeli geliyor arkadaşlar. Hiç burayla oynamasın bence Clash Royale. Hani para uğruna bazı şeyler yapıyor ama buna dokunmasın. Buna dokunma. Her şey zaten şu an ayarlı yani kule birlikleri açısından. Dengeli diye düşünüyorum. O hatırlıyor musunuz arkadaşlar Hançer Düşesi'nin popüler olduğu zaman? Abo o neydi öyle ya? Benim kusasım geliyordu o zamanlar. Neyse ki geçti. Bu arada o Tesla'yı pardon o X'ini öylesine attım. Adam soldaki atağını daha çok desteklemesin diye. Şövalyeyi de atalım. Hı. Oha yıldırımım varmış. Abo şuraya bir aslında buna gerek yoktu ama ne olur ne olmaz diye attık. Şimdi hasarda neredeyse başa başız arkadaşlar. Orada okçunun vurması bir tane güzel oldu. Bence şunları bir bölelim. Bu eleman gene aynı hamleyi yapar büyük ihtimalle. Önce şunu atalım. Önüne de şövalye atalım. Hı. Tamam. Ruhu attık. Tesla'yı şuraya atalım. Heh. O birazcık saçma oldu ama bizim kule kilitlenmiş. X'e kilitlenmiş. Abi hiçbir şey görmedim. Ne oldu ya? <laughs> Ne olmuş orada? Alev topuyla bitirelim. Güzel. Vallahi ben sola fokus oldum. Büyük ihtimal siz de sola bakıyordunuz. Sağ taraftan bizim X'e indirmiş. Neyse hadi bakalım. Şimdi Kraliyet Devi destemize geçelim. Gözümün nuru, en iyi oynadığımı düşündüğüm desteğiyle oynayacağız şimdi. Neyle oynayacağız? Kraliyet Devi destesiyle oynayacağız. Bu arada arkadaşlar aslında az önce videoyu devam ediyordum ama maalesef şarjım azalmış. Şarjım da bittiği için tekrar biraz dolmasını bekledim. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Emojileri de kapatmışım az önce gelen adamın yüzünden. Tamam şuraya balıkçı atalım. Delirtti beni az önce gelen adam ya. Zaten şarjım da bitiyordu o esnada. Adam iyice beni manyak etti. Sinirlendim. O yüzden orada videoyu bir ara vermek zorunda kaldık. Durun bakalım. Şimdi ne yapacağız? Umarım kazanırız. Vallahi kaybedersek de yapacak bir şey yok. Biraz saçma bir video olmuş olacak. Hani en iyi oynadığım desteyle kaybediyorum. En kötü olduğum desteyle kazanıyorum. Tabii öyle şeyler de normal. Herkes her zaman kazanmıyor. Tomruğu da attık. Güzel. Ama kazanmak istiyorum lütfen yani. Hatta Kraliyet Devi'ni de atalım arkadaşlar ya. Kraliyet Devi denemesi de yapalım. Unuttum, mini Pekka'sı falan var mıydı bu adamın? Oo güzel. Şuraya elektro ruh hızlıca. Hadi oğlum. Erit orayı elektro ruh. Süper. Yardırın oğlum. Vurun vurun. Kuleye vurun aslanlarım vur. İşte budur ya. Şu fişekçinin kafasına da şu alev topunu çakacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin kardeşlerim. Hepinizin adını attım o alev topunu.
Fişekçiyi sevmeyen kardeşlerim için attım onu. Tamam. Güzel. Şimdi bayağı öndeyiz hasarda. Hayvan gibi öndeyiz. Az önceki video kaydımda da şeyi unutmuşum. Topçuyu takmayı unutmuşum. O da birazcık canımı sıktı. O yüzden tekrardan maça girdim. Onu da belirteyim. Okey, adam saldı mı maçı ya? Heh, salmamış. İyi ki salmamış, yoksa hemen hızlıca bitiririz. Bir tane daha maç atardık. Ya ben böyle adamlar salınca sinir oluyorum. Son ana kadar salmamazlık yapanlar hariç. Hani onlar maçı kaybettikleri halde salmıyorlar ya arkadaşlar. Başınıza gelmiştir illa. Hayda. Hayda. Dur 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 dur. Hayalet. Tamam. Aynalı adam şey almış ya. Dev iskelet almış. Tabii ya. Tamam. Güzel. Şimdi şu fişekçi bir çekelim diyecektim. Al lan al kafana al tamam. Hadi tamam koru koru fişekçini koru kardeşim tamam. Tamam koru hadi. Şu iskeletleri de attım. Çabuk öldürün onu iskeletler. Süpersiniz. Arkadan çıkalım kraliyet deviyle. Arkadan çıkarsak biz bu adamı rahat haklarız arkadaşlar. Sen şuraya gel. Elektro ruh da attım. Vallahi tam arkadaşlar middedir destesi ya. Adamın destesi. Balıkçıyı şuradan atacağım. Bombaya patlamasın. Çek onu balıkçıcığım. Teşekkür ederim balıkçıcığım. Aba, bu ne? Bu ne oğlum? Bizim kraliyette vuramayacak oraya gidip. Bak adam son ana kadar direnmeye çalışıyor. Biliyor tabii destesinin güzel olduğunu. Dur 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 dur, iskeletlere gel. Hayır hayır hayır. Hayır. Heh. Patlamayacak değil mi arkadaşlar orada ya? Patlamaz ya. İyi bari. Al lan fişekçi kafana alev topunu. Heh, işte budur. Şunu da atalım. Şuradan atacağım Anka'yı. Boşuna attı o bomba kulesini. O bomba kulesi her türlü patlayacak. Maçı da burada bitireceğiz arkadaşlarım. Bu fişekçilerin her zaman yenilmesi lazım. Siz hariç. Siz fişekçi oynuyorsanız arkadaşlar, siz her zaman oynamaya devam edebilirsiniz. Sizlere tek bir lafım bile olmaz arkadaşlarım. Tamam, bu kadar yağcılık yeter. Tamam'a basalım. Evet arkadaşlar, 3 tane destemizle oynadık. Şu şanslı kutumu da açacağım biliyorsunuz. Her videoda şanslı kutu açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Allah kahretsin seni ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle destelerimi de göstereyim hani merak edenler varsa. Bu deste de güzel bu arada. Bizim domuz binicisi XA'yı. Dün oynadığımız deste. Bu desteği arkadaşlar içimde kaldı ya. Hani videoyu bitirmiyorum şu an. Bu içimde kaldığı için anlatayım. Ya bu desteği arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Şu Goblin laneti falan metadayken maxlamıştım. Goblin laneti dışındaki kartları, hani Prens falan da çok güçlüydü. Ulan tüm altınlarım boşa gitmişti. Allah senin bildiği gibi yapsın Supercell dengeleme ekibi ya. Sonra bu desteği maxlamayı düşünüyordum. Gerçi bunda da neyi maxlamamız lazım? Bu deste maxlanmaz arkadaşlar. Bu Semih Baba'nın eskiden meta'ya soktuğu deste. Bu desteği biliyorsunuz, videosunu çektik. Evet, destelerim bu şekildeydi arkadaşlar.
Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.